Aleykümselam şefim, hayırlı işler, hayırlı yollar. Geldi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Erciyes Ekspresi geldi sonunda, saatlerdir beklediğimiz tren geldi Niğde istasyonunda. Geçti az önce. Hadi. Ve gitti arkadaşlar trenimiz. Hadi, hadi. Sonra ablanın yolcu treni geçti az önce. Geçti az önce. Kanalıma beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki sahnenin yolcu treni videosunda görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar. Gel arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kazasız vagon. Kazasız gelir inşallah. Görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.